Merhaba, Chefin Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çorbalarımızdan arabaşı çorbası hazırlayacağız beraber inşallah. Hamuruyla, çorbasıyla çok güzel bir tat ve her zaman yapmamız gereken bir çorba, çok sağlıklı. Evet, öncelikle uygun bir kaba 10 yemek kaşığı kadar un ilave ettim. Yalnız bu esnada ben hamurun biraz kalın olduğunu düşündüğüm için yani bir dahaki yapışımda 8 yaparım diye düşünüyorum. 2 su bardağı su ilave ettim ve bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Pürüzsüz olana kadar karıştırdık. Bir tencereye 5 su bardağı yani 1 litre su ilave ettim. Ocağa aldım. Altını açtım ve içine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Soğukken hamurumu da içine koydum. Ve kaynayana kadar karıştıracağız, topak topak olmaması için. Karıştırmayı bırakırsak hamuru topak topak olur ve bunu istemeyiz. Pürüzsüz bir hamur istiyoruz çünkü. Bu ölçülerin çok olduğunu düşünüyorsanız yarı yarıya indirebilirsiniz kendi ailenize göre. Biz de çocuklar çorbaları çok sevdiği için bol bol yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi çorbamız kıvam aldı, kaynamaya başladı. Pürüzsüz bir hamurumuz oldu gördüğünüz gibi. Tepsimizin altını ıslattık ve hamurumuzu tepsiye döküyoruz. Tepsiye eşit şekilde yayacağız. Ve soğumaya bırakıyoruz. 3-4 saat dinlenecek. Uygun bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı un ilave ettim. Unumun kokusu çıkana kadar kavurdum.
Bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Onunla da biraz kavuracağız. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber. Pul biber ölçüsünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İçinde tavuğu haşladım, suyumu kenara almıştım. Onu üstüne ilave ettim. Yaklaşık 1 litre kadardı. Kaynayana kadar tekrar karıştırıyoruz. Topak topak olmasın. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Hiç bırakmadan karıştırıyoruz. Hamurumuz topak topak olmasın diye. Ve kıvam almaya başladı çünkü yavaş yavaş çorbamız kaynamaya başladı. İyice kaynamaya başlayan çorbamızın altını kısıyoruz. Ve daha önce kaynatıp didiklediğimiz tavuklarımızı ilave ediyoruz. 350-400 gram kadar etim vardı. Ben tam tavuk göğsü tercih etmedim. Biraz yağlı kısımlarından da aldım. Daha lezzetli olması açısından. Ve kaynamaya bıraktım. İyice kaynayan çorbamın artık çorbası da hazır. Altını kapatıyorum. 3-4 saat buzdolabında dinlenen hamurumu dilimliyorum. Dilimlemekte çok usta olmasam da yapmaya çalıştım en azından. Evet, dediğim gibi daha önce de birazcık hamurumun kalın olduğunu düşünüyorum. Biraz daha ince olabilirdi. Bu da 10 yemek kaşığı un yerine 8 yemek kaşığı ile halledebiliriz diye düşünüyorum inşallah.
Gerçekten tadı çok güzeldi. Çok sağlıklı bir çorba. Çocuklar da çok severek içti. Hamurunu sevmeseler de çocuklar en azından o çorbasını çok sevdiler. Benim çocuklarımdan bazıları hamurunu yedi, bazıları yemedi. Ama biz çok sevdik. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor gerçekten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.